Yok, küçük yayıncıya atacağım ya.
Abi FIFA oynayanı atsana.
Bu yayıncıya
Yok ben chatting.
Öyle mi?
Tam bunu atacaktım, bu gitti amına koyayım.
Ay senin ben balının amına koyayım.
Gerçekten yandım.
Devam kello mu? Geçtik abi. Memnun olduk.
Sen ne yaptın?
Ananı! Hasan bulduktan 5000 kicks. Ataberk yayıncı seç, donate atalım. Baba seçtim. Kanal linki Atadogan. <laughs>
Abi ben yayın açayım, bana at ne olur abi.
Keşke yayın açık olsaydı.
Bana attın bana. Hasan abi bana at. Ha, koskoca kekte bulamadık mı birini abi?
Saat geç. Bunlar ne yapıyor?
Ya şu güzelliğe bak.
Tövbe estağfurullah, aklıma bir şey geldi.
OBS'i ayarlamadım diyorsun.
Ben de ayarlı.
Çocuğun tavırları önemli.
Senlik değil abi.
Dur bir dakika. Ver hostu. Kaptın hadi amına koyayım Fab yayıncım dedin.
Gay var geç.
Al bakalım. Hadi chat görüşürüz.
Adamın dibi ya.
Kendinize iyi bakın.
İyi geceler chat.
Hayırlı geceler.
Hadi iyi geceler. Geliyorum beyler.
Ya bekliyoruz.
Olaya bak. Aa, aa. Ata abi, Ata abi. Harbiden şansa. Aleykümselam arkadaşlar. Aleykümselam arkadaşlar hepiniz.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Ben de birine host. Tamam biz de birine atalım hostu.
Evet.
Tamam biz de birine atalım hostu.
Aynen öyle.
Ve ay dur ama öncelikle bir hani şeyimi yapayım. Ve beni şu an takip edip yayınımı izleyen 1000 kişiye çok teşekkür ederim. Takip eden 720 kişiye çok teşekkür ederim.
Damardan geldi morluk, ben sanmıyorum, <laughs> kaldım gidemiyorum.
Sizi çok ama çok seviyorum. Ve iyi ki varsınız, iyi ki geldiniz, iyi ki tanışma fırsatım oldu hepinizle. Şimdi de biz de bize yapılan iyiliğin karşılığında iyilik dağıtalım. Biz de şey yapalım başka...
Hatta hep beraber bakalım mı?
Bak, öyle yapacağım diye zaten. Biz de bir yayıncı seçip ona atalım.
Kapanış şarkısı.
Kapanış şarkısı. Bir dakika.
Arkadaşlar.
Yenge alabilir miyim VIP?
Bir Ataberk abiden selam verebilir miyiz ya? Takipçileri özel ama.
Ben yayındayım.
Barış çıldıracak amına koyayım.
Yok Barış bugün zaten çoktan kaybetti ya. Barış'a vermeyeceğim.
Ne demişti o? Niye komple yok etmişti, kaybetti?
Bir şey yaptı, trolledi bizi.
Ne diye?
Ataberk abiye zaten çok teşekkür ederim.
Ha, evet.
Bir şey demiş.
Yenge arkadaşın sesi tam gelmedi.
Sallayalım mı olsun?
Arkadasın, sesin tam gelmedi.
Salalım mı buna?
Ama biraz daha zaman geçsin.
Bekleyin.
Ya Yengenize hem şey olursa hem iyi olursanız yani
okey bir adaysın benim.
Oğlum salalım 3 kişiler çok kanım ısındı. Büyük yazdım çünkü Zigra'ydı evet.
İnsan.
Ne oluyor? Duckduck 00 1000 izleyiciyle kanalımıza gelmiş. Bu şaka mı?
Ne içiyorsun Adalet?
Ne oluyor, ne oluyor?
Çok teşekkür ederiz, çok teşekkür ederiz.
Ne içiyorsun Adalet?
Aleykümselam, aleykümselam.
Aleykümselam arkadaşlar.
Şey Cem'e biliyor olanı. Yalan o ya.
Helal sana, bölücü olma.
Wow.
Teşekkür ederim bana. Ben de öğrenememiş Bektaşi gencim. Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Dın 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 dın. Ne mutlu Türk'üm diyene. Konuşmayın o konuları.
Yenge alabilir miyim?
Yengenize hem şey olursa hem iyi olursanız, yani chatte toksiklik yapmayıp düzgün olursanız hem de komik olursanız genelde veriyor.
Türkiye'deyim şu an, konuşmayalım.
Bize yok mu be ya diyor. Aynı şeyler geçerli ya.
Aynen aynen.
Bip olunca götüme şaplakacaksın diyor.
O zaman ver. <laughs>
<laughs> Ya aşkım ne diyor? Terasın oradaki kiliseye gittim ben bu arada, amına koyayım. Papaz erik verdi bana.
Amen ol falan söylüyor.
Ya o kilisede İncil veriyorlar mı İngilizce?
Şarap ya da ekmek veriyorlar.
Veriyorlarsa ben de gideceğim.
Rahibeyle
Din değişiyor mu oğlum ülke ülkeye göre?
Ne içiyorsun Adalet?
Valla ne? Valla şampiyon.
Şarabı okuyayım da İncil kullanmıyorum. Biz derste falan da okuduğumuz için kanka. Bir de merak ediyor insan.
Ne oluyor? Duckduck 00 1000 izleyiciyle kanalımıza gelmiş. Bu şaka mı?
Ne içiyorsun Adalet?
Ne oluyor, ne oluyor?
Çok teşekkür ederiz, çok teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Ne içiyorsun Adalet?
Aleykümselam, aleykümselam.
Yine gel.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım daha fazla izlersiniz.
<laughs> Yağmur zaten kapanmış.
Umarım tekrar gelirsiniz. Öpüyorum sizi. Çok sağ olun gerçekten izlediğiniz için. Çok heyecanlıyım çünkü. Sizin de gününüz güzel geçsin. Hepimiz için diliyorum ben bunu. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi öpüldünüz.
Salı günü gelin, salı günü.
Nereden kapanıyor bu?